Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz daha oynuyoruz arkadaşlar. Elyapımı Surge'ün gelmesine bir dakika kaldı. Gelince ben size haber vereceğim. Kesiyorum şu an. Arkadaşlar bu arada ben bir ay önce Albert'te çıkardım, onu söylemeyi unutmuşum. Surge'ün arkadaşlar ilk kostümü olacak. İlk değil de benim için ilk. Arkadaşlar şu anda ben girdim diye her şey bir saniyeye geldi. Nasıl iş bu? Bu da mı? Arkadaşlar 43 saniye, çok heyecanlıyım. İlk kostümüm. Ben bu kostümü en seviyorum arkadaşlar. Bu son kostüm diye biliyorum. Ve en ucuz kostüm arkadaşlar. Elmaslar gidecek ya. Arkadaşlar şu an 10, 9, elmaslar gidecek. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Özel efektler, özel kaplama. Al. Elmaslar gitti. Elmaslar bayağı gitti arkadaşlar. <gasps> Aa. Arkadaşlar Messi rozet paketi gelmiş. Evet arkadaşlar şimdi. Bunun efektleri bayağı fazla arkadaşlar. Önce bence alın. Arkadaşlar ya elmaslar gitti ya. Ama olsun. Ay, bu kostümü değer arkadaşlar. Bak bu alın arkadaşlar. 49 elmas. İndirime girdiğini çok sanmıyorum ama. Girerse de aa bak şey atıyor. Hadi alın. Aa Surge. Selamun aleyküm. Aleyküm selamun aleyküm. Merhaba kostümü görünce. Ay arkadaşlar mutlu hareket yapacağım. Dur orada birisi var. Hemen şuradan. Goodbye. Arkadaşlar bu kostüme değer. No, inşallah video durmaz. Arkadaşlar hep duruyor video. Öyle de ben kafayı yiyorum. Ben süper basmadan süper açıldı. Bastım da. <laughs> Anlamadım. Ama arkadaşlar bunun efekti 3 seviyeyken daha iyi görünüyor. Bak böyle göstereyim. Şey atıyor. İkili şey. Arkadaşlar siz videoyu yavaşlatıp durdurup bakabilirsiniz ne attığını. Ama ikili şişe atıyor sanırım. Tabii ben kostümü aldım. Beni YouTuber sanıyorlar. Hemen aldım. Hemen bana hemen. Sen benim özelliklerimi bilmiyor musun? Oha! Arkadaşlar ışın kılıcı çok güzel olmuş. Baksanıza. Aha. Süper. Hadi gitar çalalım.
Selamun aleyküm. Bak şimdi bak bak. Arkadaşlar dur. Dursun. Benden kurtulabileceğini mi sandın? Arkadaşlar ne yapın edin bu kostümü alın ya. Bırak peslerini. Dur. Dur dur dur. Arkadaşlar burada ben bunun aksesuarını çok seviyorum. Ve de iyi kullanıyorum. Ben bunu maxlayacağım. Bence kostüm iyi arkadaşlar, alın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok iyidir rozet paketi ya. Çok sevdim o teklifi. Yalnız çıkmadı. Dur, neler çıkmış bende? Dur şöyle yapalım. Takım kodu oluştur muydu? Heh, tamam. Ben, keşke sörge çıksaydı. Bak bu çıktı. Daryl nerede? Daryl yok. Lou çıktı. Bir de ne çıkmıştı ya? Heh. Aa bak ben bunu seviyorum, dur. He, seviyorum ben bunu. Evet arkadaşlar şimdi hesaplaşmada oynayalım. Arkadaşlar bak bu kostümü alın. Tavsiye ediyorum. Ay yalnız arkadaşlar şu çok iyi olmuş. Işın kılıcı karton. Aha dur. Direkt ışınlanacağım. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar. Aa arkasındaki pet şeyleri çok seviyorum. Arkadaşlar 20 abone olursak tüm eşyalarımı göstereceğim. Arkadaşlar burada ben org da çalıyorum. Gel. Onu da göstereceğim. Merak etmeyin. Arkadaşlar kasayı bir hasar gelirse hemen ışınlanacağım şuradan. Yuh! Dur. 3, 2. Selamun aleyküm. Aleyküm selamun aleyküm. Zıplıyorum. Oo. Ha, şimdi üzülme animasyonu. Arkadaşlar üzülme animasyonu kaybetme animasyonu aynı bu arada. Söylemiş olayım. Ona çok kastı. Üzülme animasyonu arkasındaki şişelerden dolayı. Arkadaşlar bir de arkasını göstereyim. Dur. Heh. Böyle bir kostüm. Alın bence arkadaşlar, tavsiye ederim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. 20 abone olup like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 20 abone olursak arkadaşlar ben Türk marşı çalabiliyorum. 23 Nisan çalabiliyorum. Bugün bayramı çalabiliyorum. Bayağı bir şey çalabiliyorum. 9 şarkı falan çalabiliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abone, sadece bir abone arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.